Tarihe ışık tutan Müslüman bilim adamları. Abdurrahman el Hazini 11. yüzyılda yaşamış önemli astronom ve fizikçilerdendir. İslam dünyasında yetişen en büyük astronom ve fizikçilerden birisi de Abdurrahman el Hazini'dir. Kimi zaman kaynaklarda İbn Heysem, Ebu Cafer el-Hazin ve Ebu'l Fazl el-Hazimi ile karıştırılan Abdurrahazin el-Metvezi'nin Bizans asıllı kölesidir. Sahibinin Merv sarayında hazinedar olmasından dolayı el-Hazini nispesiyle tanınmıştır. 1100-1160'lı yıllar arasında yaşadığı tahmin edilmektedir. Efendisinin sağladığı imkanlarla devrinde mümkün olabilen en iyi eğitimi gördü. Özellikle felsefe ve matematik tahsil ederek bu konuda kendisini mükemmel bir şekilde yetiştirdi. Daha sonra Melik Şah'ın oğlu Sultan Sencer devrinde bir ilim ve edebiyat merkezi haline gelen Merv'de sarayın desteğiyle çalışma ve araştırmalarını sürdürdü. Hazini ilim dünyasına tanıtan ve astronomi ile ilgili en önemli ve en güvenilir bir eser olarak kabul edilen Zicini, Sultan Sencer için hazırladığı, yine onun hazinesinde kullanılmak üzere kendisine her çağın ilmi alet yapıcıları arasında mümtaz bir mevki kazandırmış olan Mizanül Hükme adını verdiği bir hidrostatik terazi yaptı. Kantarın kolu üzerine bir hesap cetveli bulunmaktadır. Bunun sağında çatal ve iki merkez vardır. Bunlardan biri altın, diğeri ise gümüş içindir. Bunun altında bir çengel bulunmaktadır. Tartıların altında yüzler, onlar, birler ve kesirlere ait olmak üzere büyük, orta ve küçük toplar vardır. Bunların altında bazen topların hangi tartıya ait olduğuna dair yazılar bulunur. Bu terazi sayesinde metallerin ve taşların saf olup olmadıkları, iki elementten meydana gelen alaşımlarda metallerin karışma olan durumlarında oranları bulunabiliyordu. Bu terazi hassasiyet yönünden daha önce yapılanlardan çok üstündü. Kefenin sol yukarısında topların yerleştirilmesi için talimat vardır.
Yine onun hazinesinde kullanılmak üzere kendisine her çağın ilmi alet yapıcıları arasında mümtaz bir mevki kazandırmış olan Mizanül Hikme adını verdiği bir hidrostatik terazi yaptı. Abdurrahman el Hazini aynı zamanda riyazet yolunu takip eden dindar bir kimseydi. Bir derviş gibi giyinir, çok az yer ve evinde tek başına yaşardı. Bir defasında Sultan Sencer 1000 dinar ihsanda bulunur. Fakat o cebinde 10 dinar olduğunu ve bunun da kendisine uzun süre yeteceğini söyleyerek bunu kabul etmez. Öğrencilerinden yalnız Hasan Es-Semerkandi'nin adı bilinmektedir. Hayatı hakkında fazla bilgiye sahip olamadığımız Abdurrahman el-Hazini'nin yapmış olduğu çok önemli ve değerli çalışmalar yeterince incelenip araştırılmış değildir. Kendinden önceki araştırmacılara çok bağımlıdır ve özellikle Biruni ve Asfizari'den alıntılar yapmıştır. Ancak bu konularda olan derin bilgisi de inkar edilemez. İlmi hizmetleri. El-Hazini'ye göre ağırlık, cismin bünyesinde bulunan bir kuvvet olup onun arzın merkezine doğru hareketine sebep olur ve özgül ağırlığına bağlıdır. Hazini'nin bu düşüncesi yerçekim kanunun temelini oluşturmaktadır. İslam dünyasında orijinal gözlemler yapmış 20 astronomdan biri olan Hazini'nin zici, Biruni ve Hayyam'ınkilerden sonra kullanılmaya başlanmış, ondan sonra da Nasuruddin et-Tusi, Kutbiddin Eşşirazi, Kaşi ve Ulu Bey'in zicleri kullanılmıştır. Cisimlerin düşmesindeki hızla zaman ve mesafe arasındaki münasebetleri detaylı bir şekilde incelendi. Biruni gibi o da birçok sıvı ve madenlerin özgür ağırlıklarını tespit etti. Bunları gösteren cetveller düzenledi. Bunun için özel bir alet yaptı. Mizan, terazi, kantar, ölçü aletleri ve kaldıraçlar hakkında ilmi açıklamalarda bulundu. Kaleme aldığı eserlerinde bunlar hakkında ayrıntılı bilgiler verdi. Mizanül Hükme adlı eserinde fiziğin tarihini yazdı.
Dünyanın merkezine doğru yaklaştıkça suyun daha fazla yoğunluğa sahip olduğunu ileri sürdü. Bu konuda birçok deneyler yaptı. Aynı hipotezi batılı bilgin Roger Bacon kendisinden yaklaşık 100 yıl sonra genişletti. Selçuk ülkesinin enlem ve boylamlarını hesapladı, birçok yerlerin kıblesini tespit etti. Dirayetli bir tabiat bilgini ve fizikçi olan Hazini, mizan, kapan, mantar, karastum denilen teraziler üzerinde uzun süre çalışmalar gerçekleştirdi. Teraziyi dahiyane bir ölçü haline getirdi ve ona El Mizanul Cami ismini verdi. Bu konuları inceleyerek aktardığı kitabına da Kitab-ı Mizan'ın Hikme adını koydu. Ünlü ilim tarihçisi Aldo Mieli, Biruni'nin ve Hazini'nin yapmış oldukları katı metallerin yoğunluk tespitlerini günümüzün modern teknolojisiyle neredeyse eş değer olduğunu belirtmektedir. Buna göre Biruni ve Hazini'nin bulduğu değerler ve modern teknolojinin ortaya koyduğu değerler şöyle mukayese etmektedir. Madde altın Biruni'ye göre 19.26, Hazini'ye göre 19.05, modern ölçüm 19.26. Demir 7.82 Biruni'ye göre. Hazini'ye göre 7.74, modern ölçüm 7.79. Bakır Biruni'ye göre 8.92, Hazini'ye göre 8.83, modern ölçüm 8.85. Yakut Biruni'ye göre 3.75, Hazini'ye göre 3.60, modern ölçüm 3.52. Zümrüt Biruni'ye göre 2.73, Hazini'ye göre 2.62, modern ölçüm 2.73. Kuvars Biruni'ye göre 2.53, Hazini'ye göre 2.58, modern ölçüm 2.58. Kalay Biruni'ye göre 11.40, Hazini'ye göre 11.29.
Modern ölçüm 11.35. İnci. Biruni'ye göre 2.73. Hazini'ye göre 2.62. Modern ölçüm 2.75. Yine Hazini yoğunlukları ölçmek için areometre kullandı. Sıvı maddelerin yoğunluğunu hesaplama metodunu ve cisimlerin hava içindeki ağırlıklarını hesaplamak için hikmet terazisi denilen 5 kefeli teraziyi geliştirdi. Hazini havanın ağırlığının bulunduğu ve ölçülebileceğini ortaya koymakla Torricelli'den önce meseleyi ele almış ve incelemiş olmaktadır. Hazini, sıvılar gibi havanın da bir ağırlığı ve kaldırma kuvveti bulunduğunu ve hava içinde bulunan cismin ağırlığının kaldırma kuvveti sebebiyle azalmış olduğunu ve cismin noksanlaşan bu ağırlığının havanın kesavetine, yoğunluğuna göre değişeceğini söyledi. Arşimet kanununun sadece sıvılar için geçerli olmadığını, gazlar için de söz konusu olduğunu ve bunun bütün sıvılar için böyle olduğunu ifade etti. Hazini'nin bu ve benzeri ilmi araştırmaları barometrenin basınç ölçme aleti keşfedilmesinde temel teşkil etmiştir. Böylece o, Torricelli, Pascal, Boyle ve bazı diğer batılı bilim adamlarına öncülük etmiş olup ve akışkanlar mekaniğini kurdu. Hazini, ışığın kırılma prensiplerini de inceledi ve gök küreye temas eden güneş ışınlarının dünyaya doğrudan doğruya dik olarak değil de kırılarak ulaştığını söyledi. Ayrıca yerçekimi konusu üzerinde araştırmalarda bulundu. Birçok ilmi deneyler yaptı ve sonunda bütün cisimlerin yer kürenin merkezine doğru bir cazibe kuvveti gravitasyon ile çekildiklerini gösterdi. Cisimlerin bu çekilme kuvvetinin farklı oluşunu da düşen cisim ile çekim merkezi arasındaki mesafeye bağlı olduğunu söyledi. Biruni'nin yaptığı araştırmaya geliştirerek kütleler arasındaki çekim prensibini ortaya koydu. Bu konuyu eserinde şöyle anlatır. Kuvvet, hacim, şekil ve alemin merkezinden uzaklık bakımından birbirinin aynı olan cisimlerin ağırlıkları birbirlerine eşittir. Dünyanın merkezine muayyen uzaklıktaki ağırlığı belli olan her cismin dünyanın merkezine olan uzaklığının farklılığına göre ağırlığı da farklıdır.
Dünyanın merkezine olan uzaklık arttıkça ağırlık da artar, yaklaştıkça hafifler. Bu sebeple bir cismin ağırlığının diğer cismin ağırlığına nispeti onların dünyanın merkezine olan uzaklıklarının nispeti gibidir. Görüldüğü gibi yer çekimini Newton değil, ondan 550 sene önce yaşayan iki İslam alimi keşfetmiştir. Hazini vardığı bütün bu ilmi neticeleri tamamen ilmi deneyler ve mukayeselere dayandırıyordu. Bu özelliğinden dolayı Hazini'ye dinamik ve hidrostatiğin ustadı, öncüsü ve akışkanlar mekaniğinin ve gravitasyon prensibinin kaşifi unvanını vermek gerekir. Hazini'nin eserleri M. Khnanikov tarafından kısmen incelenmiş ve İngilizceye tercüme edilerek Amerika'da New Haven'de 1859'da neşredilmiştir. Eserlerini inceleyen bilim adamları hayranlıklarını ifade ve itiraf etmekten kendilerini alamamışlardır. Fizik konularındaki buluşları günümüzün modern üniversitelerinde incelenmekte olup sahasına ışık tutmaktadır. Bilim tarihi otoritelerinin çoğu Hazini'nin bütün asırların fizik üstadı olduğunu, İbn Sina, Biruni ve İbn Heysem gibi üstadlarını bu sahada geride bıraktığını kabul etmektedirler. Hazini, Mizan'ın hikmesinde düşmekte olan cismin sürati, aldığı mesafe ve geçen zaman arasındaki münasebet ilişki üzerinde de geniş inceleme ve araştırmalarda bulundu. Onun tespit edip incelediği bu mühim münasebet, çıkan mühim ilmi prensip ve denklemler batılı bilim adamlarına, mesela Galileo, Kepler ve Newton mal edilmektedir ki bunun apacık bir hata ve yanlışlık olduğunu ortaya çıkmış bulunmaktadır. İşin doğrusu şu ki Abdurrahman Hazini'nin bu pek mühim eseri ortaya çıktığında Orta Çağlarda Batı dillerine tercüme edilmiş, onun ilmi görüşlerinden Avrupa ilim fazlasıyla istifade etmişlerdir. Bilim tarihçisi G. Sarton Hazini'nin Mizan-ı Hikmesini Orta Çağlar İslam dehasının önde gelen eseri olarak vasıflandırılmakta ve o devir dünyası için eşsiz bir eser saymaktadır. El-Hazini'nin günümüze ulaşan eserleri: 1. Kitab-ı Münazül Hikme en önemli eseri olup 1121'de hidrostatik terazisi münasebetiyle kaleme alınmıştır. Terazinin yapımı, kullanımı, teorik esası ve onunla ilgili diğer konuları ihtiva eder. 4 Arapça yazma nüshası bulunmuş ve 1940'ta Haydarabad'da basılmıştır. Eser daha önce İngilizceye tercüme edilmiş ve ayrıca muhtasar bir Farsça tercümesi Tercüme-i Minazul Hikme adıyla Tahran'da yayınlanmıştır. Eser 8 kitaptan meydana gelmektedir. Birinci kitap, hidrostatik terazinin geometri ve fizikle ilgili ilkelerini, ikinci kitap, ağırlıkların dengesi ve teraziler hakkında genel bilgileri, üçüncü kitap, metallerle değerli taşların ve diğer cisimlerin özgül ağırlıklarının nasıl bulunacağını, dördüncü kitap, yukarıdaki konularda Archimedes, Menelaus, Ebubekir Errazi ve Hayyam tarafından ortaya konulan gelişmeleri, 5. ve 6. kitaplar terazinin parçalarını, 7. ve 8. kitaplar ise hidrostatik teraziler üzerinde yapılan değişiklikleri, diğer özel teraziler ile ilgili bilgileri ve birçok tablo ve diyagramı ihtiva etmektedir. Bu eser Orta Çağ'da yazılan en ünlü mekanik kitaplarından biridir. Ancak terazi ve baskül yapımcıları, terazi kullanan tüccarlar ve kontrol memurları için bir el kitabı olmaktan öteye gidememiştir. Çünkü onu takip eden başka çalışmalar yapılmamış ve bu bilim dalı geleneksel ilimler arasında gelişemeyip kaybolmuştur. 2. Ez-Zicül Muteberüs Senceri Essa Sultani Eserin bir nüshası Vatikan Sarayı'nda, diğer bir nüshası British Museum'da, müstecmeler nüshası da Tahran Sipeh Salar Medresesi Kütüphanesi'nde bulunmaktadır. Ayrıca Süleymaniye Kütüphanesi'nde bizzat Hazini'nin Vecizüzzic adıyla yaptığı özetin bir nüshası vardır. Hazini bu eserinde gezegenlerin gözlenebilen ve hesaplanan durumlarını karşılaştırmış, aralarındaki birbirine uymayan noktaları tespit etmiştir. Eserdeki tablolar 1130 yılı dolaylarında yıldızların gökyüzündeki konumları ile Merv şehrinin enlemi bulunmakta. Ayrıca takvim bilgileri, mübarek günler, hükümdar ve peygamberlerle ilgili tarihlerde yer almaktadır. Onun zici 15. yüzyılın ünlü batılı astronomları George Chrysococcus ve Theodor Melitoinetos tarafından kullanılmıştır. 3. Risale fil Alat, astronomi aletlerine dair bir risaledir. Cami-i Tevarih 4. Kitabını fil Fecr 5, Şafak 5. Kitab-ı Tefhim 6. kitaptır.